Who is your best friend in the... Ay yok. Who is your best boy? You is your ball friend in the world and this is answer olan. <laughs> Hey yo, shut the fuck up dostum. Girişimiz böyle bu arada. Şu an şu andan itibaren buna karar verdim. Çünkü neden olmasın? Ah. Ah ah. Evet, en son gizli boss serüvenimizden devam ediyorduk. Ve bu katı tamamlamaya çalışıyorduk da bir saniye ya. Dur, devam edelim mi? Ne? Bir saniye. Aa. Lan bir saniye. Bak böyle yaptım. Şimdi Box King. Al He tamam, ben de diyorum niye ha, burada gizli boss oranın. Ne haber? Sen dövdün ben zaten abi. Ne haber? Buranın gizli boss'u bu sanırım. Lan oğlum. Aa, merhabalar Devnoob. Dövmüştüm seni. Aa, seni öldürdüm Devnoob. Lan. Wow, ne habersin? Küçük dostum. Savaş Kulesi'nin son savaşı. Ee, Allah çok kötü vurduk. Aha çok iyi, artık şeyler gözüküyor da. Benim gücümün ne kadar fazla olduğunu biliyor musun şimdi? Nightmare Soul is a great power up. Abi bir şey yaptı bu, bir saniye. Bruh. Bruh. Ciddi misin? Aa, aa vurdun. Aa. Senin gücün çok fazla dostum, inanamıyorum. Oh my god. Oh man, the fuck up. Zınk. üç yüz elli beş öyle ağzını tırlar. Sen hayırdır abi, bok çok bok gibi oluyorum ama. Lan. Bu ne? E bu ne? Bu ne? Ne yapmam gerekiyordu? Zınk üç yüz elli beş.
iki yüz doksan altı. Uf, çok güzel çaktın değil mi be? Ne işe yarıyorsun? Ha, istediğim yerde durdurabiliyor muyum? Abi ben anlamadım. Wind blow atalım bir tane. Zınk yedi yüz onu çakarız işte öyle. Buradan da bir bonus kart atalım. Neyse ya, sorgulama, sadece hop. Sadece saldırılardan kaçacağım. Anlamadım ama neyse. yüz yetmiş sekiz. Abi bir saniye. Heh, tamam. O kadar da zor değil be fight. Derken oha kanka, ben nasıl hasar yemişim o kadar? O kadar. <laughs> O kadar zor değil be. Çok zor değilmiş cidden oğlum. Canım bitmiş, dur. Ben kendime can basayım. Shopkeeper. Yalnız bizim canımız çok fazla olmuş lan. Tamam, eskiden o kadar değil. İyi iyi. Sanırım artık da abicim. Ay burada. Vurma. Vurma. Bir saniye lan. Abi tamam anladık. Abi bir saniye ya. Doğru düz vurayım. Yok ananın a. Ha tamam. Burada bunu kullanacağım sanırım. Aa, kullandık da bir işe yaramadı pek de. Abi dur, yeminle billahi de ben değilim. Wind blow. Hop. Hop. Abi çok kötü vurduk, kötü. Defined. Orada niye aşağı indim hakkında bir fikrim yok, sorgulamayın. Ama onu atma be abim işte. Çok fena vuruyor. Ya. <laughs> Kendi kendime kilitliyorum ara sırada. Wind blow diyelim. yedi yüz on vurduk yeniden, çok iyi. Senle de bir bonus kartı diyelim. Çok iyi vurduk biliyor musunuz?
Neyse kendimi şuradaki attığı birlerden de kaçmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ha tamam. Dur. Bir can. Red Cookie'yi ben yiyeyim. Sen de bir tane Red Cookie'ye Shopkeeper. Oğlum şu ana kadarki yapılmış en zor fightlardan biri bu arada. Ama tekrar etmeye başladı kendine. Yok lan bu yeni saldırı. Dur sil şuradakileri. Bir wind blow atayım. Yani ölmeyeceğiz gibi duruyor. Yani kötü oynamama rağmen ölmüyorsam. Bu arada no hit gelmez. Onu Allah belanı. Çok da umurumda attığı şeyler yani. Kaçamayacağım ki, kaçamam ki zaten. Nasıl kaçayım aga ben bundan? Birisi bana söyleyebilir mi? Bir şey diyeyim mi? Leş, rezalet vurdum. Vurmasam daha fazla vururdum yani o derece. Ee, kardeşim atma artık şunu ama bak en zor saldırım bu zaten. Bir saniye üste çıksak. Şöyle bassak. Ana lan buldum nasıl kaçacağımı. Bir saniye. Yani sanırım bilmiyorum tam olarak. Yok bulmamış. yüz on dokuz. Ben yapamadım. Ee, hiç kimse yapamaz. Ne yapabilir? Ee, sen bu dünyadan nesin tam olarak? Görüşürüz kardeşim. Armor chest. Hadi bir hack helmet. X armor yerine alalım bir. Hack helmet ee, canımızı yetmiş yapıyor. Tix Dominus altmış beş, Noob Scarf kırk yedi. Hack helmet iyiymiş. yetmiş yapıyor. Bu arada yalnız yavaş yavaş Undertale'daki Chara'ya gücümüz benzemeye başladı ha. Sunspike gibi olacak yakında. Yani Shopkeeper'la Sunspike ay Chara'nın full gücünü daha yenir. Bu arada aslında daha fazla level almak adına bir şey yapabilirim ha. Hani diğer kısmı da var ya bir. Diğer kısmı da evet. beşinci World'un prototip kısmını da yapabilirim ha. Onu söyleyeyim. Hatta yapacağım lan. Bu seride yok ya, yapmayacağım. Tamamlandığında oyunu tekrar oynarız da kardeşim ama yani şimdi küfrettirme kendine.
Şimdi bir sonraki ki şey boss'umuz da bir saniye. İlk öncelikle şurayı birazcık daha keşfedelim. Fun Machine yüz diyor. Floor final. Final floor diyor. Ha, ay beynime. Ay. Tamam, burası da bitti şimdi. Bu arada bütün world'lerde world'lerim var sanıyordum. Onu söyleyeyim. Floor beş. Who is your best friend in the world and this is answer me. Hadi bakalım bir sonraki boss'a. Bu arada niye oraya kestim hiçbir fikrim yok. Babam yemeğe çağırıyordu. Yemeğe çağırdığı duyulmasın diye ben de kesmiştim. Ama gerek yokmuş. Çünkü bir şey olmadı. Gelmedi yani. Yani şöyle başka kişi işte annemi falan yemeğe çağırıyordu. O yüzden o kısım gözükmesin diye yaptım işte. Zaten bu arada e, pası Genocide serisinin kısımlarında falan zaten biz buradaki zaten biz buradaki fight'ı geçtiğimiz için siz biliyorsunuzdur zaten. Bu arada eğer ölürsem diye şunu bir save load yapayım. Bu adamın başlamak zorunda kalmıştık. Yani bir de sen koştur, bu adam nerede çıkıyor? Bu ne? Dur, interact diyelim. Shopkeeper mı vardı o solda? Bu arada sanırım Shopkeeper vardı, evet. Gidelim Booskeeper. Ben bu adama Booskeeper diyeceğim. Aa evet, bak burada. Sen birkaç kez basmamız gerekiyordu. Heh. Şarkı çok iyi.
Aha bak geçen sefer vuramıyorduk. Bir saniye, bu ne? Bu ne? Aa tamam. Orada çok güçsüz geldiğimiz için. Tamam diyor ki çünkü. These enemies can... Evet. Tamam. E, bu düşman e, normal saldırıları dodge'layabilir. Şu anda saldırılarımız daha güçlü olduğu için herhalde daha hızlı. Şaşırdım bu arada. Biz bu nedir ya? Neyse. Zing. Demek basic atakları dodge'layabiliyorsun ha? Aa anladım. Bir saniye bir saniye. Sanırım T P harcıyor bu. He evet, T P harcıyor sanırım biraz. Neyse al bakalım Wind Blow. Zing zing ve zing. Easton stop there. Is no reason isn't to contain most of the Robloxians may get to light of you. There is nothing left for you. Hadi bakalım. Devam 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 devam. İkide bir odama hiç kapıyı tıtlatma tık, tıtlatmadan daldıkları için. Evet tıtlatmadan. Bu arada sanırım gizli bosslar bitti. Yani çünkü benim bildiğim başka gizli boss yok. Neyse. Ben bir bak ben şeye bakarım gizli bosslara. Neler kalmış neler var ya. O şey yazarım ki şöyle yazarım. DeltaWorld All e, Secret Boss. Evet Secret Boss. Şimdi gel bakalım Shopkeeper. İlk öncelikle. Shopkeeper.
Shopkeeper bak beni dinle koçum. Nereye bakacağını biliyorsun. Şuraya bakacaksın. Lan geri zekalı baksana şuraya. Hoppa. Lan video kapanışı yapacağız bak. Sana. Hı. Bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Paylaşamazsınız abone olun en azından. Görüşürüz, bay bay. Shut the fuck up. Kayıt duraklatıldı bir saniye.